İnanç adamıydı. Hayatı, inandığını her zorluğa, eziyete katlanarak ve her ne bahasına olursa olsun savunmanın, farklı düşüncelere sahip olsa da düşüncesini inanarak savunan insana saygı duymanın timsali olarak geçti. İster ailesinden biri, ister arkadaşı, dostu, öğrencisi, okuru ya da sokaktaki herhangi bir insan karşısında olsun, ağzından çıkacak her kelimeyi ölçen, tartan, başkalarının adalet terazisinden önce kendi vicdanında hesabını veremeyeceği söz söylememe hassasiyetiyle konuşan bir bilgeydi. Seyyid Ahmet Arvasi. Van, Ağrı, Anadolu maceramızın başladığı topraklar. Bir yanıyla geçit vermeyen, bir yanıyla insanı sonsuzluğa savuran bir coğrafya. Geçit vermeyen yüzünde, kavimlerin harman olduğu, bitmez tükenmez hakimiyet mücadeleleriyle dolu, savaşın insan tabiatının parçası haline geldiği bir tarih var. Diğer yüzünde, ilahi kudretin ihtişamı karşısında, insanın hakikati aramaya, tefekküre yönelişi. Ahmet Arvasi, bin dokuz yüz otuz iki yılı kışında bu topraklarda, Doğu Beyazıt'ta doğdu. altı yüz elli sene önce Van'ın Bahçesaray ilçesine bağlı, yeni adı Doğan Yayla olan Arvas köyüne yerleşmiş, Seyyid yani Hazreti Muhammed'in soyundan gelen bir aileye mensuptu.
Seyyid Ahmet Arvasi, düşünce hayatımızın son döneminde yetişen son derece önemli isimlerden biri. Belki hakkında yapılan yanlış değerlendirmelerle Türkiye'de bir siyasal akımın bağlısı yazarlardan biri gösterilse de aslında o akımın çerçevesine sıkıştırılmayacak derecede e, ufu, ufuk, ufukları geniş, önemli bir isim. Seyyid Ahmet, Ahmet Arvasi öncelikle e, tasavvuf geleneğinin güçlü olduğu bir aileden geliyor. İşte Arvasi ailesi bilindiği gibi e, son dönemlerde Abdülhakim Arvasi isimli ünlü bir mutasavvıf da yetiştirmiş ve bu ünlü mutasavvıf Abdülhakim Arvasi, Necip Fazıl Kısakürek başta olmak üzere birçok e, düşünce adamı ve edebiyatçımız üzerinde önemli tesirler bırakmıştır.
Babasının memuriyeti dolayısıyla eğitim hayatı Doğu Anadolu'nun değişik illerinde geçti Ahmet Arvasi'nin. Altı çocuklu ailenin her ferdi gibi o da gerek Abdülhakim Bey'in gerekse anneleri Cevahir Hanım'ın isteği doğrultusunda iyi öğrenim gördüler. Küçük yaşta öğrendiği Arapçaya hakimiyeti ona başta Kur'an olmak üzere İslam'ı temel kaynaklarından okuma, tercüme hatalarından ya da ifade yanlışlıklarından kaynaklanan hatalardan uzak, orijinal metinlerden yararlanma şansını verdi. Delikanlılık yaşından itibaren Ahmet Arvasi'nin çevresinde sözü dinlenen, gerek ailesi içinde gerekse arkadaş çevresinde görüşlerine itibar edilen bir kişi sayıldığına şüphe yok. Bunda Hazreti Muhammed'in soyundan geliyor olmasının manevi etkisi inkar edilmese de, onun bu kimliği kendi şahsiyetiyle bütünleştirmiş olduğu gerçekti.
Arvasi'nin en özet kimliği yerli ve bizden bir münevverdi. Yani Batı kültürünü çok derin ve yoğun bilmesine rağmen bir yerli bir münevverdi, bizden bir münevverdi. Mevlana Hazretleri'nin bildiğiniz gibi bir met, e, pergel metaforu vardı. Yani Mevlana Hazretleri diyor ki bir pergelim ben, bir ayağım İslam'da, bir ayağım dünyayı dolaşır. Yani bu sözü e, Arvasi'ye tamı tamamına uyarlayabiliriz. E, rahmetli Arvasi de, de e, tıpkı öyleydi. Kendi kültürüne, kendi coğrafyasına, kendi inanç sistemine bağlıydı. Yerli bir münevverdi. Ama pergelin bir ayağıyla buraya sabitti. Pergelin öteki ayağıyla bütün Batı kültürünü de biliyordu. Yani Batı'nın bütün felsefecilerini, onları yer yer analiz edecek derecede, yer yer eleştirecek derecede bütün Batı düşüncesini falan biliyor, biliyor idi.
Ahmet Arvasi'nin karakterine hakim olan İslam ve Türklük çizgilerinin öğrenim sürecinin ötesinde baba ocağında kazanılmış bir şuur olduğunu söylemek gerçeğin ifadesi sayılmalı.
Bu, Hazreti Peygamber'in soyundan gelmiş olmak dolayısıyla aslen Arap kavmine mensup olan ailesinin altı buçuk asır önce el ele tutuştuğu Osmanlı'yla kaynaşmışlığın neticesiydi. Nitekim Ahmet Arvasi'nin hayatı, çevresine ne kadar İslam ahlakıyla donanma telkiniyle geçtiyse, aynı oranda dünyevi her meseleye Türklük penceresinden bakma gerektiğini anlatmakla geçti. Türk milleti geniş bir tarihi tecrübeye, büyük ve zengin bir kültür hazinesine sahip ve milli töresini o güçlü zemin üzerinde kurmuş bulunmaktadır. Türk töresi, alem şumul ahlaki idealleri bünyesinde toplayan pratik bir ahlak ve hukuk nizamı durumundadır. Hele en az bin yıldan beri İslam'ın şanlı aydınlığında yıkanan, olgunlaşan Türk töresi, bütün insanlığı mutluluğa çıkaracak alem şumul bir nizam durumuna gelmiş bulunmaktadır. Ailesiyle birlikte Arvasi, İkinci Dünya Savaşı'nın ülkede ağırlaştırdığı tabloyu Erzurum'da yaşadı. Yokluk, yoksulluk, kıtlık sadece bir boyutu. Dışa yansıyan gündelik hayata ilişkin görüntüydü. Oysa Erzurum, Kars, Ağrı ve Van siyaseten kaynıyordu. Tehlike büyüktü ve kapıdaydı. Üstelik karşı koyacak imkanların son derece kısıtlı olduğu göz önündeydi. Ankara'nın seferberliğin gereğini sadece askeri, polisiye tedbirlerle sınırlı görmesini yetersiz sayıyor, önem verilmesi gereken esas meselenin ideolojik tehdit karşısında manevi direncin artırılması olduğunu düşünüyordu. Ve bu düşüncesini kendine söz düştüğünde dillendirmekten geri kalmadığı için dikkat çekiyordu.
Necip Fazıl Üstad'ın mürşidi olan Zat Abdülhakim Arvasi Hazretleri'nin mürşidi olan Fehim Arvasi Hazretleri diyoruz. Biz aile büyüğümüzdür. Çok büyük bir alimdir aslında. Onun torunu ki o da hal sahibi bir insan idi. Küçük yaşta babam mı, babamı dedem okutmak istememiş. Bir kuyumcunun yanına vermek istemiş. O zaman o zatın oğlu, torunu Masum Hazretleri deriz biz ona, Masum Arvasi Hazretleri. Ile babamı tanıştırmış. Yani öp bakayım demiş Masum Hazretleri'nin elini öpmüş. Masum Hazretleri şöyle dikkatlice bir bakmış yani babama. Babam anlatıyordu tabii rahmetli. O zaman yani bir çift mavi göz diyor, projeksiyon gibi gözlerime şey oldu, diktiler. Adeta içimi okudular diyor böyle.
E, anlatılmaz bir şey, duygular içinde kaldım diyor. O zaman demiş ki e, dedeme, bu çocuğu okutacaksın. E, bu çocuğu perişan, yani şey etme, heba etme. E, buna e, mana aleminde insan yetiştirme görevi verilmiş. Yani bunu ziyan etmeyelim diye dedeme telkinde bulununca dedem o zaman e, okutmaya karar veriyor babamı. Yani biz tabii e, ona bu görev verilmiş gibi, yani başarı yolu bu yolda açıldığını işaretler e, aldığı için hakikaten de e, kendisi bu yönde bayağı e, başarılı olmuştur.
Savaş sonrası tehlike geçmemiş, aksine galipler safında olan Rusya'nın Türkiye üzerindeki baskısının artmasıyla daha bir önem kazanmıştı. Ayrıca iç siyasette de önemli gelişmeler vardı. Sovyet tehdidi karşısında Batı dünyasının savunma hattına katılmak isteyen Ankara, tek parti tek şef idaresini sonlandırma noktasına geliyordu. Yeni kurulan Demokrat Parti, endişelerin farkında bir kadro olduğu intibaını veriyordu. Ama farkında olmak yetmiyordu ona göre. Savaş sonrası gergin bir bekleyiş içine giren halkın Sovyetler Birliği'nin Türkiye üzerindeki siyasi emelleri konusunda bilgilendirilmesinin şart olduğunu, bu durumun bölgesel bir tehlike olarak değil, ülkenin bütünlüğü ölçeğinde değerlendirilmesinin sağlanması gerektiğini savunuyordu Arvasi. Okulda, kahvede, aile ziyaretlerinde, nerede fırsat bulursa orada, kime rastlarsa ona yorulmak bilmez bir şekilde karşı karşıya olunan tehlikeyi anlatıyordu. Bu dönemin Ahmet Arvasi'nin hayatının en yoğun okuma devresi olduğunu söylemek yanlış olmaz. Batı ve İslam felsefesinin kaynaklarına nüfuz ettiği, düşünce akımlarının tamamına ilgi duyup araştırdığı dönemdi bu. Aynı zamanda onu söz ve sohbet ustası yapan sürecin de başlangıcı.
Kendisi bir eğitimci olduğu için hayatı boyunca insan üzerine yaptığı araştırmalar ve tahlillerle tanınmıştır. Arvasi'ye göre üç tip insan vardır. Hayvan insan, dramatik insan ve ideal insan. Hayvan insan akıllı ve şuurlu olmasına rağmen kendi varlığından emindir ve bu yüzden de hayatta yaşamaktan zevk almaktadır. Ve bu hayatın bitmesini istememektedir. Bir gün bu hayatın sona ereceğini düşündükçe bunalıma giriyor, strese giriyor ve bu yüzden hafakanlar geçirmektedir.
Bu yüzden e, Arvasi'ye göre hayvan insan ölümden çok korkmaktadır. Hatta bir mezarlık yanından geçmekten veya ölümden bahsedilmesinden veya ölüm haberlerini dinlemekten bile rahatsız oluyor. Sürekli kendisini e, topluluklar içerisinde ömür geçirmeyi tercih ediyor. Yalnız kalmaktan korkuyor çünkü bir iç muhasebe gerekiyor. İç muhasebe gerektiği zaman da kendi zaaflarını, açıklarını görüyor. Bu yüzden e, sürekli olarak e, gece, yani gündüzden ziyade geceyi tercih ediyor. Kalabalıklar, düğünler, festivaller gibi kalabalıklar arasında yaşamayı çok seviyor. Hayvan insan bir nevi oportunist bir tiptir. Yani Arvasi'ye göre böyle sırf dünyevi zevkler için yaşamak ve bir nevi böyle vatan, millet, din, devlet gibi derdi olmayan, bu tip sözlerden bahsedilmesinden rahatsız olan, bu tür değerleri savunan kişi ve topluluklardan uzak yaşamayı tercih ediyor. Ve bu tür şeylerden hoşlanmıyor. Dramatik insan ise, ikinci tip olarak dramatik insan ise hayvan insanın bir üst seviyesindedir. Bu da kendi zaaflarını bilmesine rağmen kendini yetiştirmeye, geliştirmeye çalışıyor. Mesela dramatik insan iyi ile kötü, güzel ile çirkin, günah ile sevap arasında kaldığını ve ikisinden birini tercih etmek zorunda olduğunu anlıyor. Ve bu süre, bu sürekli sürekli kendini yetiştirmeye çalışıyor. Dramatik insanın bir özelliği de kendisini idol olarak veya model şahsiyetler olarak gördüğü kişilere yetişip onlar aracılığıyla kendini sürekli yenileme, geliştirme, yani bu tür faaliyetlere de kendisini yönlendirmeye çalışıyor. İdeal, bu dramatik insanlar ideal insanları kendilerine örnek alıyorlar. İdeal insanlar ise genelde peygamberler, yani insanların en yüksek zirvesi olarak sayılan peygamberler oluyor. Daha sonra bunların ashabı ve yakın çevresi veya büyük ahlak, ahlak kahramanları zikredilebilir. Yani ideal insanlar, yani bu üç tip insanın en üst seviyesindeki ideal insanlar deniz diplerindeki inciler gibi azdır, sayıları azdır.
bin dokuz yüz elli ikide öğretmen okulunu bitiren Ahmet Arvasi bir süre ilkokul öğretmenliği yaptı. Ardından Gazi Eğitim Enstitüsü'nde pedagoji bölümüne devam etti. Bu arada iç dünyasını yansıtan ilk ve son şiir kitabı Sırrı Ahmet Cezar Arvasi imzasıyla yayınladı.
Rahmetli hem fizik bilgileri, yani hem, hem dünyevi bilgileri, Batı'yı ve Doğu'yu çok iyi biliyordu. Yani Batı düşüncesinin bütün kavramlarını da biz ondan öğrendik. Doğu düşüncesinin, yani Doğu tefekkürünün, tasavvufun, yani bir taraftan felsefe, felsefi bir derinlik, derinliği vardı. Öbür taraftan tasavvufi, sufi ve mistik bir derinliği, bir derinliği vardı. Manevi bir derinliği. Zaten kitaplarının isimleri bile e, şey olduğu zaman bunu ortaya çıkar.
Hatice Hanım'ı hayat arkadaşı olarak seçti. Tashih hatalarından geçilmeyen baskıyla sır onu şiir yazma konusunda hevessizlendirmiş, hatta küskün hale getirmişti. Ama beri yandan evliliğinde tükenmez bir sevgi halesi içinde yaşayacağı huzur ortamını bulmuştu. Eğitim enstitülerinde öğretmenliğe başladığında evini akademi ve dergaha dönüştürürken, aralıksız okuma, yazma ve çalışma isteğiyle zaman mefhumunu zihninden atarken eşinden destek alıyordu.
Arvasi Hoca'nın en önemli özelliklerinden birisi de zaten eğitimci olarak sürekli insanı tahlil ediyor. Sohbetlerinde zaten veya eserlerinde, konferanslarında, kitaplarında sürekli insanın nereden gelip nereye gittiğini e, sorguluyor. İnsanın başıboş yaratılmadığını, bir gün bu alemin sona ereceğini, bunun bir bedelinin olduğunun ve bir e, hesap sorulacağının e, insana e, sürekli olarak e, anlatıyor. Yani insanı sürekli olarak uyarıyor. Yani bir dünya bir geçicidir. Sonunda bir farklı bir alem vardır. Buna zaten kendisi insan ve insan ötesi diyor.
Öğretmen yetiştirmenin Türkiye'nin en önemli sorunu olduğuna inanan Ahmet Arvasi, Eğitim Enstitüsü hocalığıyla o fırsatını yakalamıştı ve bundan dolayı mutluydu. Balıkesir'deydi ilk görev yeri. Ardından önce Bursa'ya, sonra İstanbul'a çıktı tayini.
Merhum Seyyid Ahmet Arvasi, rahmetli babam, ee, çok müşfik, e, neşeli ve halden anlayan bir insan idi. Ee, yani yüzümüzde herhangi bir sıkıntı fark ettiği zaman e, bir şeyler olduğunu anlar ve sebebini araştırırdı ve çözmeye, ilgilenmeye çalışırdı. Yani müşfik, babacan birisiydi yani aslında. Hep, hep o, yani onu çok severlerdi. Biz de çok severiz kendisini. Ee, gerçekten örnek bir babaydı. Ee, Yani sevdiklerinin dertleriyle dertlenirdi adeta. Ee, yani çözmek için kendisi de şey yapardı, ilgilenirdi. Zaten e, branşı da pedagoji bölümünü bitirmişti. Ankara Gazi Eğitim Üniversitesi'nin insan psikolojisini iyi bilirdi.
Bu süreçte İslam'ın ve Türklüğün önündeki güncel meselelere cevap ve çözüm üretmenin Arvasi'nin başlıca düşünce uğraşı haline geldiği söylenebilir. Özellikle soy ayrımcılığı konusu üzerinde duran Arvasi, ırki mensubiyetin değil, sosyolojik mensubiyetin belirleyici olduğunu savunuyordu. Bu, onun sonraki yıllarda Türk-İslam sentezi olarak özetlenecek görüşlerinin işaretiydi. İçtimai ırk, biyolojinin değil, sosyolojinin konusudur. Bu, bir milleti teşkil eden fertlerin, ailelerin, sınıf ve tabakaların birlik şuuru demektir ve mensubiyet duygusunun soy birliği şuuru biçiminde hissedilmesidir. Kimse biyolojik verasetini tayin iradesine sahip değildir. Ama içtimai ırk tercihe açıktır. Aynı tarih, aynı kültür, aynı din ve ülkeye sahip olmak, insanlar arasında birlik şuurunu doğurur, güçlendirir. Türk milliyetçileri, başka içtimai ırkları Allah'ın bir ayeti olarak değerlendirir.
Anadolu'nun Türkleşmesi ve İslamlaşmasında büyük rolü olanlardan birisi de Ahmet Yesevi'dir. Bir Türk düşünürü olarak talebelerini fetih hareketlerinden önce Anadolu'ya göndererek buradaki insanların gönüllerini alma, gönül yoluyla fethetmeyi önce tercih etmiştir. Arvasi Hoca da bin dokuz yüz yetmişli ve seksenli yıllarda, bilhassa yetmişli yıllardaki gençliğe fikirleriyle yön vererek onları irşad etmiştir. Bu yüzden kendisi asrın Yesevisi olarak, yani Ahmet Yesevi Hazretlerine benzetilmiştir.
Arvasi yani e, Yesevi Hazretleri'nin yıllar önce, yüzyıllar önce yaptığı toparlayıcı, birleştirici, birlik olucu, e, yani bizim ruh kökümüz diyebileceğimiz, biz, biz yapan diğerleri e, Anadolu'da kökleştirmiş idi. yetmişli yıllarda o yabancı kültürlerin ve yabancı ideolojilerin çok şiddetli derecede e, Türkiye'yi allak bullak salladığı dönemlerde de yazdığı yazılarla çizdiği e, yani e, yol haritalarıyla neslimizin e, bu uçurumdan, yani bir ideolojik uçurumlara ve daha sosyal uçurumlara e, gitmesini engellemiş.
Seyyid Ahmet Arvasi'nin Eğitim Enstitüsü öğretmenliğinin son yılları, Türkiye'nin iç çalkantılara boğulduğu, siyasi kamplaşmanın doruğa tırmanıp özellikle gençler arasında çatışmaya dönüştüğü döneme denk geldi. Nerede duracağı konusunda tereddüt yoktu onun zihninde. Ancak ülkenin yoksul, inançlı kesimlerinden gelen gençlerin vatanlarına yabancılaştırılmasını içine sindiremiyordu. Türkiye'nin tuzağa çekilmek istendiği, bu tuzağın öksesinin gençlerin önüne kurulduğu kanısındaydı. Ev sohbetlerini yetersiz görüp kaleme sarıldığı, uyarılarını gazete yazılarıyla daha geniş kitlelere iletmeyi seçtiği dönemdi. Düşman karşısındaki güçleri parçalayarak, onları birbirine düşürerek kolay yutulur lokmalar durumuna sokmak ister. Bir insan hem dindar, hem milliyetçi, hem medeniyetçi olamazmış gibi bu değerleri birbirine zıt programlar durumuna sokarak hiç yoktan çatışan güçler meydana getirir.
Ben Arvasi'de gördüğüm ve diğer münevverlerde görmediğim bir şeydi. Memleket için, yani yine Mevlana Hazretleri'nin ya göründüğünüz gibi ol ya olduğun gibi görün diye bir sözü vardır bildiğiniz gibi. Arvasi böyle bir insandı. Yani vitrin adamı değildi, şov yapmıyordu. Alkış toplamak için, işte kendisinden söz ettirmek için değil. Gerçekten meselelerin acısını, ızdırabını, fikri çilesini yüreğinde ve beyninde hisseden, yani Türk insanının gidişi hakkında endişe duyan, ülkemizin işte çalkan, yaşadığı siyasi, ideolojik çalkantılar etrafında da e, duyduğu ızdırabı dile getiriyordu ve yanlış yollara giden nesli, kuşakları doğru yola, bizim kültür dairemize, bizim insan e, inanç dairemize çağırıyordu.
Kendini Arayan İnsan ve onun peşi sıra yayınlanan İnsan ve İnsan Ötesi adlı eserleri onun bir anda ülke genelinde tanınmasını sağladı.
Ben Seyyid Ahmet Arvasi deyince bende saygı uyandıran iki kitabını hatırlıyorum. Bu e, kitaplar şunlardır. Kendini Arayan İnsan, İnsan ve İnsan Ötesi. Şimdi bu kitaplar esasında ülke sınırlarını aşacak, yabancı dillere çevrildiği takdirde Batı dünyasında da Doğu dünyasında da okunduğu zaman insanları ufuklar açacak değerde kesinlikle e, siyasal bir e, şeyi e, Dar bir çerçevesi olmayan, evrensel boyutlarda önem taşıyan iki eserdir. E, felsefi yönden, düşünce e, <clears throat> değeri yönünden e, iki önemli eser olarak bunları zikredebiliriz. Bunun dışında ders kitapları vardır. Diyalektiğimiz ve estetiğimiz, İlmi Hal, Doğu Anadolu Gerçeği gibi e, gazete yazılarını topladığı e, Size Sesleniyorum, Hasbihal gibi diğer kitapları da vardır.
Bu arada yazmanın yetmediği düşüncesiyle siyasete atıldı Arvasi. Parti yönetiminde görev aldı, senatör adayı oldu.
Aslında Seyyid Ahmet Arvasi herhangi bir e, siyasi hareketin içerisinde eylemci olarak ya da siyasi öncüleri arasında e, bulunarak yaşamış bir insan değildir. Onu kendisine biraz daha yakın hisseden insanlar e, siyasete de e, müdahil olmasını arzu etmişlerdir. Örneğin kendisi arzu etmediği halde, yani öyle bir talepte bulunmadığı halde e, bir e, siyasi e, partinin e, şeyi içerisinde, Genel İdare Kurulu e, içerisinde ismi geçmiş. E, fakat o e, nezaketen buna itiraz etmediği için daha sonra o siyasi partinin e, öncüleriyle birlikte yargılanmak durumuna düşmüştür. Böyle de nezaket sahibi bir e, insan.
Ancak sözün işitilmediği, silahın baskın geldiği devresiydi şiddet dalgasının. Kan gölüne dönmekteydi ülke. Yazdığı gazetenin kurşun yağmuruna tutulduğuna, tanıdığı, konuştuğu, selamlaştığı, kendisine mektupla ulaşmış gençlerin vurulduğuna, öldürüldüğüne tanık oluyordu. Sonunda beklenen ya da istenen oldu. Ordu müdahale etti. Ama sadece terörün değil, siyasetin de üstüne olanca hışımla çöktü on iki Eylül idaresi. İhtilalin gözünde siyasete dahil olmuş herkes suçluydu. Arvasi de tutuklandı herkesle birlikte. Tahkikat, sorgu, eziyet. Ve dayanamadı maruz kaldığı muameleye kalbi. İlk krizi cezaevinde geçirdi, zor yetiştirildi hastaneye. Ama sekiz doktorun ayrı ayrı muayene edip kalp krizi geçirdiğini onaylamasından sonra. Rahatsızlığı ve hakkındaki suçlamanın dayandığı delilin yokluğuna bakarak Arvasi'nin tahliyesine karar verdiği yargılamayı yapan Ankara dört numaralı Sıkıyönetim Mahkemesi. Yıllar sonra beraat etti bu davadan.
Ama yaşadıklarının yüreğinde açtığı yara, geçirdiği kalp krizinden daha derindi. Sadece kendinin değil, birlikte olduğu dostlarının hepsinin hak etmedikleri muameleyle karşılaştıkları kanısındaydı. Hayatı Hazreti Ali'nin "İslam'ı öyle yaşamalısın ki seni öldürmeye gelen sende dirilsin" sözüne sarılı halde yaşayan Ahmet Arvasi yılmamıştır mücadeleden ama yorgundur artık. Bunun üzerine bir trafik kazasında damadı Reşat Yaman Karadeniz'in vefat ettiği, kızı Selma'nın yaralandığı haberini aldı. Aile hayatına, çocuklarına ve torunlarına yürekten bağlı Arvasi'yi köklerinden sarsmıştı bu. İnsanı tanımaya, yani insan bilgisine, bunun için yeni bir bilim dalı oluşmasına ihtiyaç olduğunu söyleyen, İslam'ın Allah'ı keşfetmek olarak özetlenebilecek diyalektik temellerinin Gazali tarafından atıldığını düşünen, maddeden manaya giden yolu, ölümlüden hareketle ölümsüze varmayı işaret eden kalemin ruh sınavıydı bu. Teselliyi ruh dünyasındaki mana ipine sarılmakta buldu Arvasi. Sohbetlerini yazmayı sürdürdü. Belli etmemeye çalışıyordu ama kolu kanadı kırılmıştı. elli altı yaşında bir kere daha zorladı kalbi. Direnmişti ilkine. Hala dinçti ama isteğini yitirmişti bu defa. Bıraktı kendini sonsuzluğa.